Bey'i uğurlayıp Doçent Doktor Ünay Tamgaç Tezcan yayına katılacak. Ünay Hanım, hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Merhabalar Zeynep Hanım, iyi akşamlar.
Şimdi tabii Trump politikaları üzerinden devam edelim. Çünkü bundan sonra hem piyasaları hem reel sektörü, iş dünyasını, küresel ticareti en fazla ilgilendiren konu Donald Trump 20 Ocak'ta resmen göreve geldikten sonra nasıl bir manzaranın şekilleneceği. Şöyle sorayım, hali hazırdaki şu yüksek dolar, yüksek faiz görünümünün nasıl devam etmesini bekliyorsunuz Trump sonrası, özellikle EM'ler için, gelişmekte olan ülkeler için, Türkiye gibi ülkeler için nasıl bir manzara şekilleniyor?
Evet. Evet, şimdi aslında 20'si yaklaştıkça bütün herkesin gözler Amerika'daki izlenecek politikaya ve Trump'ın yapacaklarına çevrildi. Şimdi aslında Trump'ın gelmesi Kasım'dan itibaren kendi başına bir belirsizlik yarattı. Yani bunu biz şeyde görüyoruz, işte tahvil getirilerindeki artışla belli olmaya başladı. Çünkü Trump'ın ne yapacağı konusunda aslında net bir bilgi yok. Yani çok agresif bir şekilde işte vergileri artıracağını söylüyor ve daha şu anda göreve gelmeden işte Kanada'ya ve yani Çin zaten baştan uyguladığı, yani sürekli tarifleri artıracağını Çin'e karşı söylüyordu ama şimdi Kanada, işte Grönland'la ilgili konular birçok konuda farklı, yani daha göreve gelmeden tehditkar bir şekilde de yapacağı şeyleri duyuruyor belki. Dolayısıyla net politika izleyecek, bunun global yansımaları ne olacak ve tabii dolar kuru ne olacak? Bunlar hepsi Trump'ın izleyeceği politikalara bağlı ama burada çok net bir belirginlik de bir bakıma yok. Çünkü şöyle şunu biliyoruz, Trump seçilirken en önemli vaadi hem kendi ekonomisini güçlendirmek, bu bizim Make America Great Again dediğimiz durum. Bir de aynı zamanda dışa bağımlılığı, özellikle Çin'e karşı ticari açığını azaltacağı ve tekrar kendi ülkesinde iş gücünü kuvvetlendirerek ekonomiye önem vereceği. Yani ekonomiyi öncelikli kılacak adımlar atacağını biliyoruz. Bunlar da doların güçlü seyredeceğini beklentiriyor bize. Çünkü güçlü bir Amerikan ekonomisi demek, doların da güçlü seyri demek ve şu anda beklentiler de tabii o yönde gidiyor. Ancak burada bir tezat da Trump'ın ticareti de artırmak isteyeceği. Dolayısıyla aslında güçlü doları da Trump çok istemeyecektir. Yani çok fazla güçlenmesine karşı bu sefer de yine tekrar bu pazarlık gücünü kullanıp diğer ülkelerden farklı şekilde faiz artırımı isteyebilir gibi şeyler de söylenebiliyor. Yani Trump'ın politikaları genel olarak daha genişlemeci olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla güçlü bir dolara sinyal veriyor ama sonuçta güçlü ekonomi demek ne yapacak tabii ki? Bu da enflasyonu artıracak. Zaten ticarete getireceği kısıtlardan dolayı da tahminlerin hep söylediği Amerika'da sonuçta aslında tüketiciler için de zorlu günleri bekliyor. Çünkü fiyatların artacağını öngöreceğiz. Yüksek faiz Ve enflasyon artması aslında faizin artması demek. Dolayısıyla tekrar dolar yükselecek. Orada belirsizlikler var ama sonuçta doların bu beklentilerle yüksek kalmaya devam edeceğini öngörüyoruz. Ancak burada bir sıkıntıdan bahsetmek istiyorum. Şimdi gelişmekte olan ülkeler açısından bir kere doların güçlü kalması zaten bir sıkıntı yaratıyor. Ticari kanal dolayısıyla ayrı sıkıntı yaratacak. Çünkü Çin'le ticaretini azaltması dışında hani bu diğer gelişmekte olan ülkelere bir fırsat yaratabilir. Ancak global ticarette net olarak düşüşü görmeye başlayacağız. Zaten biz bunu görüyoruz. Yani 2018'deki özellikle o yaptırımlar sonrası süreçte daha da belirgin olarak dünya ticareti, yani Çin'in kendi ticaretinde çok büyük bir düşüş var zaten. Dünyadaki ticarette de azalma var ve aynı şekilde beraberinde de ekonomilerin büyümesi de azalıyor. Dolayısıyla gelişmekte olan ülkeler açısından da, yani tüm global dünya için aslında büyümede risklerin olduğu bir döneme giriyoruz. Yani hem zaten Trump'ın politikalarında bir belirsizlik var. Ancak bildiğimiz şey bu ticaretteki savaşların, içe kapanmanın etkisiyle büyümenin azalacağı ve bundan da özellikle işte daha çok finansmana ve büyümeye ihtiyacı olan gelişmekte olan ülkelerin daha fazla etkileneceği. Şimdi aynı zamanda bir kanal da, yani ticaret kanalı büyümeyi etkileyecek. Zaten dünyada bazı sıkıntılar vardı. Yani verimlilik azalışı olsun, işte Çin'deki bu büyümedeki düşüş olsun. Yani aslında global olarak 2008'den itibaren tam bir toparlanma sürecine giremedik. Çünkü o 2008'e kadarki verimlilik artışı, özellikle Çin'in beraberinde dünyayı sürüklediği o büyüme dönemi geride kaldı. Ve Çin de kendi içinde sıkıntı yaşıyor ve Amerika
Ünay Hanım, sizi iyi işitemiyoruz. Bir arkadaşlar sizi telefonla arasınlar. Son söylediklerinizi tam duyamadık. Tam da Çin etkisinden, daha doğrusu Çin'in hali hazırda küresel ticaret için üretebileceği etkilerden bahsediyordu Ünay Hanım. Elbette gelişmekte olan ülkeler için, başta Türkiye için nasıl bir iklim şekillenecek? Cevap aradığımız sorular bunlar. Özellikle dış ticaret dengesi ve cari açık riski yükselir mi? İçinde bulunduğumuz iklimde şu an baktığımızda özellikle Euro aleyhine bir görünümü takip ediyoruz. Euro dolar paritesinde 1.02'lerde, 1.02'lerin biraz üzerine geldi ama 1.02'lerin altına da değdiğini gördük biz paritenin. Birlere birlerin altına gelmesi öngörüsü var.
Gün boyu da konuştuk zaten. Bu ihracatçı için iyi haber değil. Ünay Hanım telefon bağlantısıyla geri döndü. Tekrar hoş geldiniz Ünay Hanım. Tam işitemedik son söylediklerinizi.
Tekrar.
Özellikle Çin tarafı böyle aksak kaldı. Orayı baştan alın isterseniz.
Evet. Şimdi Trump'ın genel politikası zaten 2018'den itibaren biz yani ilk döneminde, ondan sonra Biden zamanı da 2018'den itibaren Çin'e karşı yaptırımları artırdıkça biz global ticarette ve özellikle Çin'in ticaretinde büyük bir düşüş gördük. Yani Çin'in toplam ticareti gayri safi yurt içi hasılasının %60'ına oranla %60'lardayken şu anda %30'lara geldi ve bu tabii ki büyümesini de etkiliyor. Şimdi Çin'in büyümesi aynı zamanda global büyümeyi de etkileyen bir faktör. Çünkü bütün zaten ekonomiler birbirine bağlı. Dolayısıyla bu Çin'deki yavaşlama, işte Amerika'nın diğer ülkelere uyguladığı ticari kısıtlarıyla birlikte global olarak büyümede bir yavaşlama gördüğümüzü tahmin ediyorum ben. Ve zaten dünyadaki büyüme sadece bu ticaretten bağımsız olarak da yavaşlama içine girmiştir. Çünkü verimlilikte biz özellikle bu 2008 krizinden itibaren bir toparlanımı göremedik. Yani ekonomilerin verimliliğinde düşüş var, aynı şekilde iş gücünün ekonomiye katkısında da bir düşüş var. Yani o büyüme oranlarında zaten belirgin bir düşüşün olduğu bir periyottayız. Bunun üzerine bir de Trump'ın ticaret savaşları eklenince bizim de aramızda olduğumuz özellikle gelişmekte olan ülkeler için bu daha da büyük bir sıkıntı yaratabilir. Çünkü nihayetinde bizim hem işte ticaret kanalıyla büyümeye ihtiyacımız var. Aynı zamanda da daha gelişmiş olan ülkelerden gelen fon akımına. Çünkü bu şekilde aynı zamanda ülkelerin artık daha yani büyümenin olmadığı, daha düşük olduğu bir zamanda içe kapandıkları ve sermaye akımlarının da azaldığı bir döneme gireceğiz. Zaten ticaretteki düşüşle birlikte biz bunu görmeye başladık. Yani ticaretteki kadar belirgin olmasa da sermaye hareketleri de azalıyor.
Evet.
Aynı zamanda Trump'ın güçlü bir ekonomi vaadini sadece ticaret kanalıyla yapacağını zannetmiyorum ben. Yani nasıl ki firmalara Amerika'da yatırım yapın, her şeyi biz Amerika'da yerli üretelim diyor.
Evet.
Aynı şekilde yatırımlarınızı da Amerika'ya yapın, o kadar dış ülkelere yatırım yapmayın diyeceğini ben tahmin ediyorum. Yani dolayısıyla sermaye zaten bazılarına bu Çin'deki işte riskli sanayilere yatırım yapmayın diye bazı zamanı da bazı şeyler gelmişti, kısıtlar gelmişti. Trump da özellikle çok daha iş dünyasına müdahaleci bir yaklaşım izleyecek gibi duruyor. Yani devleti de yeniden yapılandıracak böyle güçlü olmak için.
Peki.
Ama bu da bizim gibi ülkelerdeki bu fon akışını etkileyeceği için belli riskler oluşturuyor. Yani tamamen veriye dayalı, işte çok da belirsiz bir şey. Yani veri dışında Trump'ın tam ne yapacağını kestirmek de zor, ancak her şeyi bir pazarlık unsuru olarak kullanacağını tahmin ediyorum.
Evet.
Ve buna ticaret de dahil, yatırımlar ve finansman kalemleri de dahil olacak diye düşünüyorum yani.
Doçent Doktor Ünay Tamgaç Tezcan, teşekkür ediyoruz size ve 60